Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Volcano Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölüm olta yapmıştık. Oltayla da ben lavın içinde balık tutmuştum. Yani lavın içinde balık tutturan bu mod paketi kim bilir bize neler neler yapacak daha göreceğiz arkadaşlar. Şimdi neler çıktı? Bonefish, Blaze Rod, Magma Cream, Combustive Coat. Vay arkadaş. Searing Swordfish. Aa, kılıç balıkları çıkmış. Bunlar steklenmiyor mu? Bunlar steklenmiyormuş. Yanılmıyorsam ben görevimi halletmiş oldum. Şu balık malzemelerini ben ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle buraya bir tane sandık atayım. Çünkü burası benim balıkçılık yerim oldu. Şöyle bir koyalım arkadaşlar. Benim görevlerimi tamamlamış oldum. Ne yapmış oldum? Blaze Rod. İki tane Blaze Rod'u bulduk. Ve Magma Cream de bir görevmiş. Bunu da halletmiş oldum arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi ne istiyor bizden? Eula Seed. Bu neymiş ki? Stone Dust, Blaze Powder. Blaze bize bu yüzden lazımmış. Tamam. Şuradan iki tane Blaze Powder alalım. Pıt pıt. Şimdi Stone Dust'ımız var mı? Var. Onu da aldık. Ben bu arada sandıkları buraya taşıdım. Bir tane de şu arkadaştan alacağız. Bizim üretim çiçeklerimiz vardı. Aha. Birini sökmüşüm ben bunun. Neden? Seni biraz büyüteyim. Aha şöyle yapayım, al. Tamam. Şimdi öncelikle şu. Yanlış yere gittin. Sen ortaya gideceksin. Nereye gittin? Yanlış yere gittin. Tamam, Blaze'leri atalım. Tamam. Stone Dust'ları atalım. Tamam. Son olarak bu arkadaşı atalım. Gıcık arkadaşı. Ne çıktı? Eula Seed'imiz hazır. Tamamdır. Bunu da aldık. Diyor ki belli bir ışık seviyesinde büyür. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da yanılmıyorsam glue, yani yapışkan yapmaya gidiyoruz ve 3 tane de kağıt ihtiyacımız varmış. Ne diyor? Şekeri ve bone meal'ı attığın zaman suya bu iş oluyormuş. Allah Allah. Dur bakalım. Şunları bir aldık. Şunları bir toplayayım arkadaşlar.
Şimdi şekeri ve bone meal'ı. Çok acayip. Şimdi şeker ve bone meal. Evet. Aa, yapışkan yaptı hakikaten. Lakin buradaki suyumuzu bozdu. Bunun için biz özel bir alan yapalım. Böyle olmaz. Şöyle yapalım. Bu suyun içinde soğutmak için kendimize özel bir alan yapalım arkadaşlar. Bunun çünkü su yok oluyor. Su yok oluyor. Şuraya yapsam bence olur. Şurada tamam. Sulu bir alanımız olsun. Başka ne lazım? 3 tane de kağıt yapmamız lazım. Kağıt içinde şöyle yapsak tamamdır. Bunu da halletmiş olduk. Yine bizden farklı bir seed istiyor. Bakalım. Unstable Sea. Bone meal. Ve Heavy Shears. Bunu yapabilmemiz için kitaba ihtiyacımız var. Legal staff'a ihtiyacımız var. Ve glue'ya ihtiyacımız var. Tamam, bunu yaparız. Sıkıntı yok. Bizim biraz malzeme kasmamız lazım. Neyle kasmamız lazım? Eula Seed ile kasmamız lazım. Şimdi bunun için şurada ben bir alan açayım. Ve seed'imizi tamam kabul ettik. Şöyle bir büyütme işlemine başlayalım arkadaşlar. Şuradan hadi oğlum. 71, 85, şu anda fully grown. Ne çıktı? Tamam, legal staff çıktı. Güzel. Şimdi bundan kaç taneye ihtiyacımız var? Önümüzdeki görevi tamamlayabilmemiz için kitaplar için gerek var mı? Var. Of, çok ihtiyacımız var ya. Dön bakayım geri. 4, 8, 12, 16, 17, 18, 19, 20 taneye ihtiyacımız var. Tamam, biz o zaman şurada seed çıkacak da ekmelik yer oluşturalım. Şöyle bir gazlayacağız yine. %42, 71, şu fully grown.
Abi her ektiğimde benim şeyleri kabul etmemi istiyor. Garip. Şu da hazır. Ek. Şimdi şundan kaç tane oldu? 3 tane oldu. Tamam. Devam devam. Bu seed'den ihtiyacımız var. Hazır. Dik. Tamam. Kabulümdür. Fully grown. Tamam. Şimdi şurayı da açacağım. Çünkü hızlı bir şekilde bunları toplamamız lazım. 6 tane yeter mi? Dur bakalım. Hızlı büyüyorlar yalnız ya. Şöyle. Şöyle. Acaba bu ne işimize yarayacak? Alttaki inşaat yıllardır devam ediyor arkadaşlar. Şimdi 57, 25 fully grown. Yine büyüyenleri alıyorum. 9 tane oldu. Ve harf gibi bir şeyler çıkıyor. Bu nedir ya böyle? Bunları bir al. Olanları bir alalım. 14 oldu. Tamam, şu 6 taneyi de büyüttük mü bu iş bizde. Başka? Büyüyen yok. Yalnız bizim daha fazla yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Okey, şimdi geldi aklıma. Çünkü çok fazla kitaba ihtiyacımız olacak. Heh. Bunları bir alalım. 18. Şimdi en azından 4 tane daha yapıştırıcıya ihtiyacım var benim. Bunları üretmenin kolay yollarını bulmamız lazım. Bunları bir otomasyona falan sokmamız lazım. Otomasyon ama. Otomasyon değil, otomasyon. Şunları bir al. Şimdi geldik fasulyenin faydalı kısmına. Bu işi nasıl çözeriz? Şunları bir attık. 3 tane kağıt burada var. Şu buğdayları bir bırakalım. Şeker kamışlarını bırakalım. Bone meal'ları bırakalım. Şu seed'leri bırakalım. Şimdi stone dust'ımızı da buraya atalım. Benden harvester heavy şey istiyordu. Aynen. Ben onu daha önce yapmıştım. Hazır. Book says plant will grow on it as long as use a bone meal. Remember this crop isn't growth. Make sure you know light.
Aynen. Şimdi 4 tane kitap için 4 tane glue. 4 tane glue yapabilmem için 4 tane bone meal ve 4 tane şeker. 1, 2, 3. Bone meal 1, 2, 3. Şuradan kovamızı da aldık. Önce şekerler. Şekerle bone meal'ı karıştırıyoruz. Tamam. Hepsini bir atarsak ne olur? Hepsini bir atınca hiçbir şey olmuyor. Biz yine buraya kendi suyumuzu koyacağız. Şöyle, şöyle. Tamamdır. Umarım bunun bir otomasyonu vardır oyun içinde. Ve şeker. Tamamdır. Aynen buraya bir kaşık daha anam, su koyayım. 4 tane şeyimiz olsun. Şunları bir at. Şunu bir at. Şunu bir at. Şimdi geldik crafting'e. Neydi? Infitius muydu? Neydi senin adın? Adını bilmiyorum. Instabilis. Instabilis çiçeği için. Öncelikle 4 tane kitap. 4 kitap için benim biraz daha kağıda ihtiyacım var. Şöyle 9 tane daha beni görür işimi. Tamamdır. Bu da umarım kitap çıkartıyordur ortaya. 3 kitap. Hazır. Sonra şunun 4 kitabı hazır. Ve şuradaki arkadaşımız. Tamam. Hadi bakalım. Şunları bir atıyoruz önce. Sonra kağıtları atıyorum. Legal staff'ları. Son olarak da bu arkadaşımız ve yeni model seed'imiz de hazır arkadaşlar. Kim bilir bu ne işlere yarıyor. Yine bone meal. Tamamdır. Dekort. Shears'lan şeyi alacaksın diyor. Tamam. Şunları bir kıracağım. Bunlarla işim bitti. Şuraya bunu koyalım. Şimdi shears'ımız yanımızda. Şunları bir at. Şuradaki kazandığımız blokları atalım. Kağıt buraya. Sen buraya. Sen de buraya. Gayet güzel. Yine bir çök kalk. Hadi bakalım.
Büyümüyorsun. İlla sana bone meal mı lazım? Yok arkadaşlar, bu büyümüyor. Belli bir seviye mi lazım? Onu da bilmiyorum. Bir bone meal diyelim öncelikle. Şurada 9 tane bone meal'ımız var. Aynen. Tamam. Şöyle yaparsam tamam, benim işimi çözdü. Bu iş böyle oluyormuş. Tamam. Ve shears'la alıyoruz. Kendisini şuraya dikelim. Burayı da tamamlamış olduk. 5 tane daha bone meal verdi. Zaten kullandığımızı geri almış olduk. Şimdi oradan ilerledik. Buradan ilerledik ve Mysterious Dust lazımmış bize. Hold the right click while welding an empty rod to insert some of the soul into. Who? Bir dakika. Öncelikle cam yapmıştık. Ruhumuzdan bir parçayı istiyor arkadaşlar. O derece yani. Bu bize lazım olacaktır. Dursun. Şurada da bone meal var. Dursun. Kovamız dursun. Sen dur. Cam yapmıştık. 3 tane cam. Bir tane de şu heavy ingot'tan alalım. Bunu bir çevirelim. Şurada bir empty rod, boş rod yapalım. Empty rod. Aynen. Hop geldi. Şimdi dedi ki bana hoppa, ruhumdan bir parça doldur. İkinci parça. Tamam. %100 doldu. Ve Misty Rod oldu. Mysterious Dust yapmamız lazım. Crushing Recipe. Tamamdır. Bundan da iki tane toz çıkacak. Nerede bizim crusher'ımız? Burada. Şunu bir alalım. Şöyle koyalım. Buraya at. Şuradan bıraktık. Ve iki tane de Mysterious Dust'ımızı yapmış olduk. 5 tane daha bone meal. Buradan beni nereye vardıracak çok merak içindeyim. Mysterious dust in the grass by right clicking provide easy way to get mysterious dust. Diyor ki bunu buraya koyarsan daha güzel ilerleyecek. İlerleyecek ama çok yayılırsa ne olacak? Ona karşı da şöyle bir engel uygulayalım. Şuradan biraz ben taş alayım arkadaşlar.
Buraya bir çıkıntı yapalım. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. 1, 2, 3. En azından arasında bir engel olsun. Bunu da şöyle şimdilik koyalım. Tamam. Hadi bakalım. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Bunlar yayılıyor mu? Aynen yayılmıyorlar ama üzerlerinde farklı bitkiler çıkıyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunu kırabiliyoruz mu? Aynen. Ne verdi? Mysterious Dust verdi. Güzel. Bunlar burada büyüsünler o zaman. Süper. Bunu da halletmiş olduk. Ama herhangi bir ödül vermedi. Evet. Mysterious Mixture ve Kristal Blok. <laughs> Tamam. Mysterious Dust. Stone Dust'la bunu birleştirecekmişiz. Şimdi dekordumuz var. Stone Dust'ımızdaki durum nedir? Var. Sıkıntı yok. Lakin şurada bitkilerin büyümesi lazım galiba. Buraya bomb yıllasak bir şey oluyor mu? Yok. Kardeş. Bunu sen bize bir çözeydin. Çözemiyorsun. Magical Clay. Pink Dye. Pink Dye'yi nereden bulacağız? Kırmızıyla Bone Meal. Tamam, Pink Dye bulabiliriz. Sıkıntı yok. Lakin kristal blok. Buna da daha yol var. Dekordu yaptık. Bir dakika, nereye bağlayacağız? Bir onu bir öğreneyim. Şu arkadaş. Mysterious Mixture yapacağız öncelikle. Mysterious Fertilizer için Mysterious Dust ve Stone Dust. Tamam. Ha, çıktı. Bir tane bundan aldık. Bunun büyümesini bekleyeceğiz o zaman. Şöyle bir şifleyince çalışmıyor. Anladığım kadarıyla. Bundan bana en az 2 tane lazım. Hatta daha fazla lazım. Peki bunu diğer yapmanın yolu neydi? Ruhumuzdan bir parça koparmaktı. Ruhumdan şu anda bir parça vermeyeceğim. Hadi oğlum bir tane daha çık ya. Bu bu kadar zor olmasın.
Vallahi ruhumdan bir parça daha alacağım arkadaşlar. İşleri hızlandırmak için. Onlar aha büyüye dursun demiştim ki. Arkamı döndüm düzeldi. Demek ki benim bakmamam lazım. Şimdi şu Mysterious Fertilizer. Tamam. Hani arkamı dönmem lazım herhalde. Mysterious Mixture yapmam lazım. Stone Dust, Decor. Tamam, her şey var. Mixture. Şöyle. Bundan bir tane yaptık. Ve kristal blok. Mysterious Mixture'ı pişirdiğim zaman kristal blok oluyor imiş. Tamam. Hiç bunları bozmayalım. Şuradan biraz kömür yapacağım arkadaşlar. Havuçları biliyorsunuz kömür niyetine kullanıyorum. Bunu da bir pişirsin. Ben bakmayınca üretiyor. Güzel. Sıkıntı yok o zaman. Valla bitkilerden içim yandı yani artık. Şu da kristal blok arkadaşlar. Bunu da halletmiş olduk. 5 tane bone meal. Ne kaldı geriye? Magical Clay. 4 tane yapmamı istiyor. Sand lazım ama. Sand'i nasıl bulacağız? Sand yapabilmek için. Hayır. Hayır. İmkansız. Rotary Grinder. Camı crushlarsak oluyormuş. Tamam. Şimdi 4 tane lazım bana. 1, 2, 3, 4. Şunu bir al. Şöyle koy. Şuradan camlarımızı ezilecek noktaya koyduk arkadaşlar. Ve 4 tane aldık. Kırmızı rengimiz bizde bol bol vardı. Şuradan 2 tane kırmızı boya yapalım. Bunları pembeye dönüştürelim. Tamamdır. Clay yapıyoruz. Magical Clay. Ha? Bu değil. Clay. Neymiş ki bunun adı? Raw Pink Composite Black'miş. Ben de ne kadar şeyim. Magical Clay zannettim onu. Raw Pink. Pıtırık 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Gayet güzel. Bunları da bir aldım. Son görev. Bu chapter'daki Magmatic Edruhotur. Güzel.
Şimdi bir kere şu tamam. Magma kremimiz tamam. Yanılmıyorsam şunlar için aha yakmamız gerekiyormuş. Burning item. Flint and steel nasıl yapacağız? Bir dakika. Şu da kolay. Bunu direkt pişirsek olmuyor mu? Pig composite. Pig composite'i yakman lazım diyor. Direkt fırınlayamıyor muyuz? Fırınlayabiliyoruz herhalde. Ama işe yaramıyor. Uses. Bunu sadece suya atabiliyorsun. Tamam. Suya atalım. Oo, her seferine su çekeceğiz. Şöyle. Tamamdır. Bir kova daha. Arkadaşlar ne garip bir mod paketi bu ya. İlk kez böyle şeylerle uğraşıyorum. Ve çok açıkçası merak içindeyim. Sonucu nereye vardıracağım çok merak ediyorum. Bu da hazır. Bunu yak diyor ama nasıl yakacağım bunu ben? Lava atsam mahvolur mu? Buraya koysam pişer mi? Pişmiyor. Neydi? Magmatic. Hold shift. Makes constant hot air when above lava. Lavın üstünde olduğu zaman sıcak hava yapıyormuş. Tamam. Her şeyim senin için hazır. Şuradan hatta slab'lerini de yapayım. Ama nasıl ateş yakacağım onu çözemedim. Burning items. Yani tek yol aklıma gelen magmaya atmak. Bir tanesini atsam da denesem mi? Aynen. Magmaya atıp olacak bu iş. Şu uzaktan atarsam. Kaybolma. Heh, tamam. Magmaya atarak Bu işi çözdük. Hop, 4 taneyi de yaptık arkadaşlar. Şimdi bu sıcak hava çıkartacakmış. Güzel kardeşim. Gönlümün çiçeği. Bunu da halletmiş olduk arkadaşlar. Kitabın ilk tarafı bitti. Handbook, Fried Egg Sandwich ve Advancement. Uuu, güzel. Yani artık yeni bir chapter açıldı herhalde. Açıldı mı? Pıtı tıt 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 tıt. Aha. Baked potato. Şunu da alalım. Bunu pişirmişiz. Chapter 2 açık. Bu da açık. Buradan başlayarak gidiyor. Food book. Şunu da bir tamamladım. Tamam. Grinder. Pıp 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 pıp. Artık bunu da bir sonraki bölüm bakalım arkadaşlar. Bu aletler ne işe yarıyormuş? Bu edevatlar ne işe yarıyormuş? Hepsini göreceğiz. Valla Volcano Block çok acayip gidiyor. Ne çıkacak, ne olacak hiç bilemiyoruz arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.